Cennet ucuz değil. Bilelim muhtemelen. Allah kerim. Allah kerim doğru. Allah kerim ama kime? Kime kerim ya? Mesela fabrikada maaş veriliyor ay sonunda. Bana vermiyorlar fabrikadan ama. Niye? Sen bunu çalışmadın diyorlar. Çalışma veriyorlar. Namaz yok, şu yok. Allah kerim. Allah kerim ama kime veriyor? İkram ediyor Mevlam? Çalışma muhtemelen böyle. Cennet ucuz değil muhteremler. Sonra cennet de şans işi değil böyle. Ben, ben şanslıyım da orada bakın cennete giriveririm şans yok muhtemelen. Adalet var böyle. Adalet var. Peki ne kadar çalışma lazım dünya ahirete? Peygamber bir ölçü koymuş böyle. Dünyaya çalış, dünyada kalacağın kadar. Ahirete çalış, orada kalacağın kadar. Dünyaya çalış, dünyada kalacağın kadar. Bir insan mesela yazın şöyle birkaç saatlik bir pikniğe gideyim bir yere diyor. Yakın bir yere. Alıyor çocuğu çocuğunu, birkaç saatlik gidiyor. Ne götürüyor yanında? Az kalacağı için az götürüyor muhtemelen. İki üç gün kalma niyeti olsun, biraz daha fazla bir şey götürüyor böyle. Yani ne kadar kalıyor, ona kadar götürür. E, dünyaya bak, ahiret alemi sonsuz bir alem muhtemelen. Sonsuz bir alem. Kişi mahşerde kabrinden kalkınca, üfürünce, yani şartlı atıyor insan dışarıya, öyle biliyor. Feizahum kıyamın yanzurun. Feizahum kıyamın yanzurun. Böyle. Kul ayakta kendini buluyor, öyle atıyor toprağa kendisini. Bakıyor böyle, su üfürüyor böyle. Yere gök çatlıyor böyle. Her kanına kalkıyorlar böylece. Eyvah! Eyvah! O anda hatırlıyor dünyasını da ama nasıl hatırlıyor dünyasını? Sanki bir saniye muhtemelen anda böyle. Sanki bir saniye dünya hayatı be, hatırladığı kadar bir saniye. Eyvah böyle. Ne diyor orada? Yakulu ya Yakulu ya leyteni kaddemtu li hayati. Yakulu ya leyt, ah ne olaydım, buraya gönder, buraya gönderseydim. Buraya gönderseydim. Niye orada bıraktım böyle? Dünya gitti. Dağ taş çürü gitti muhteremler. Mahvoldu gitti. Adı cemaatimiz unutmayalım ahiret alemin sonsuzluk alemi. Oraya az bir sameyle gidilemez oraya muhteremler. Cennet ucuz değil muhteremler. Şans işi yok değil orada.
Bunun için inşallah tevbeye nasıl yapalım muhtemelen. Yani dönüşü olmayan tevbe. Dönüşü olmayan tevbe böyle. Allah söz verelim muhteremler. Secdeye kapanalım. Mümkünse gusül alalım o gece. İki rekat tevbe namazı kılalım. Rabbimize yalvaralım. Estağfurullah alalım, yalvaralım. Niyet, azim kesin olsun ama böyle. Günah işlememeye. Eğer kişi tevbesi sadıksa, gerçekse, kişinin tevbesi nasıl tevbesi ise, af olursa, o anda insan bunu hemen kendi anlar. Hemen o anda. Anında böyle. Nasıl anlar? Gönlüne bir hafiflik böyle. Hemen. O anda. O anda böyle. Yani biraz ağlayabilse böyle, üzülse, pişman olsa yaptıklarında. Allah niye ben sana kul olmadım, niye ben şeytana taptım, niye nefsime taptım diye bir insan gerçek tevbe etse, Allah dönüş söz verse, kaza kılıyorum söz verse kişi, tevbesi gerçekse kabul olursa, o anda bunu derhal fark eder, gönlünde bir hafiflik, böyle hatta bir titreme oluyor. Tüy diken diken olur, tüyler böyle diken diken olur. Ve içine bir ağlama da gelir içine onda böyle. Ağlama. Keşke gerçekten ağlasak onu o anda. O gözyaşı cehennem ateşi söndürüyor. Sonra kişi gece rüyasında, o gece rüyasında farklı olur o gece rüya, uyku. Farklı olur o gece rüyasında. Kişi kendini o gece hafif görür rüyasında böyle. Yeşillikler görür, tepeler görür böyle. Ama nurani böyle. Dünyaya benzemeyen. Yani cennet tepeleri böyle. Yeşillikler, nurlar görür, hafif görür kendisine. Hatta uçtuğunu bile görür muhtemelen kişiler kendisi böyle. O kadar hafif, tatlı olur rüyası. Kişi sabah kalkınca da kuş bir yerine kalkar muhtemelen böyle. İnşallah Mevla muhteremler, hepimiz nasip eylesin inşallah. Ölmeden önce uyanmayı muhtemelen. Nasip eylesin Mevlam. Rabbim tevbemizi kabul etsin inşallah.